İz bırakın. El ele, göz göze düşün yollara. Sevda ağır gelmez dile, kollara. Mutluluk doyumsuz parkınız olsun. İz bırakın, neşe saçın yıllara. Kaçının dalgadan hem taklitlerden. Tüketin, beslenin hoş vakitlerden. Sıra dışılıklar yaşanabilir. Yılmayın dağlardan, dar geçitlerden. Heyecandan coşsun gönülleriniz. Aşka odaklansın zihinleriniz. Konuşun, dinleyin birbirinizi. Güçlü tutsun sizi yeminleriniz. Erişilemesin sevincinize, yetişilemesin hevesinize. Sadık kalın hani imza atmadan, şahitler önünde dediğinize. Sevgide, saygıda etmeyin kusur. Vefa huzurda en önemli unsur. Güler, kuvvetlenir, başarırsınız. Birlikte olmaktan duydukça gurur. Güven duygunuzu kaybetmeyin hiç. Yalan, şiddet, iki yüzlülük hariç. Kırmaya, dökmeye değmez bu dünya. Akıbet yerimiz taş, toprak, kerpiç. Kırmaya, dökmeye değmez bu dünya. Akıbet yerimiz taş, toprak, kerpiç. İz bırakın.